Oğlum neredesin? 2 saattir açmadın kapıyı ya. Çok sıcak. Hah. Bana bak. Senin işi hallettim.
Ne işi?
Ne demek ne işi ya? Benim oraya güvenlik müdürü olacaktın ya. O işi hallettim.
Ne müdürü abi? Saçmalama Allah aşkına be.
Bak yaş haddini doldurana kadar geri hizmetle gösterecekler seni. Ondan sonra da emekli edecekler. Yani hiçbir kaybın yok. Aynı dereceden. Hı?
Ne diyorsun sen be?
Önce Tahsin'le konuştum. Daha sonra sizin müdüre kadar çıktım. Senin kardeşini idare etmeyeceğiz de kimin kardeşini idare edeceğiz dediler. Hı. Bizim o şey vardı ya güvenlik müdürü. Onu da gönderdim. Tamam mı? Pazartesi günü gel, başla.
Abi saçmalama Allah aşkına. Tepemin tasını attırma ya.
Ne saçmalaması ya? Düşünürüz dedin ya.
Düşünürüz dedim abi. Düşünürüz dedim. Yapacağım demedim ki.
Oğlum bu senin iyiliğin için lan. Ha iyiliğini be. Lan doğru konuş benimle. Burada senin iyiliğin için uğraşıyoruz. Ha teşekkür edeceğine. Allah Allah ya. Bugüne kadar kaç tane soruşturma yedin? Hepsinde de ben girdim kurtardım seni ya. Anladın mı? Ben olmasaydım çoktan sürerlerdi seni.
Ben mi dedim sana kurtar diye? Ben mi dedim kurtar diye?
Ulan araya giren de kabahat zaten lan nankör. Ben de hala adam olursun diye uğraşıyorum lan. Bir de Ceyda'ya kızıyordum. Kadın haklıymış lan meğer.
Ne diyorsun sen be?
Kadın haklıymış dedim lan. Kadını delirttin, o da gitti psikoloğa vardı. Ulan babam bile senin yüzünden kalp krizi geçirdi de öldü lan.
Sen ne dedin?
Ha? Ha? Ne dedim?
Ne dedin sen?
Değil mi lan beni?
Ne dedin sen? Ha sen de...
Babam bile dedim, senin yüzünden dedim, kalp krizi geçirdi de öldü dedim.
Bir daha söylesene bunu.
Öldü dedim.
Hadi bakalım bir daha söylesene.
Bana bak.
Söyle de s*** kafanı.
Ya lan manyaksın lan sen.
Hadi bir daha söylesene. Bir daha söyle de sıkayım kafana.
Lan indir lan. Lan manyak, manyaksın lan sen. Manyak herif. Manyak. Git be. Ulan senin gibi kardeş olacağına olmaz olsun lan.
Yuvaya dönüyorsun ha?
Vay başkan. Ne var ne yok ya?
İyidir. Birinci amatörde senin gibi bir stoper daha gelmedi.
Eyvallah.
İstesen Şeker Spor'a giderdin. Adamlar seni istiyordu. Kalktın emniyete gittin.
Eski defterleri açmayalım be başkan.
Ne zaman başlarsın?
Bir hafta 10 güne başlarız. Halletmem gereken bir takım işler var ya.
Tamam hallet bakalım işlerini. Zaten bu sezonu geçtik. Seneye toparlanacağız. Yalnız ilk etapta istediğin kadar para veremiyoruz. Geçinebileceğin kadar.
Sorun değil be başkan. Yalnız benim biraz avans almam lazım.
Tabii. Ne kadar lazım?
3450.
Ha, üzerimde o kadar yok. Elemanı bankaya göndereyim.
Acelesi yok be başkan. Hallederiz.
Tamam. Hayırlı olsun.
Hayırlısı bakalım başkan.
Hadi hayırlısı.
Baba?
Ne haber kızım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun?
Olimpos'tayım işte.
Ne zaman dönüyorsun?
Doğum günümde. Baba ben seni sonra arayayım mı? Otelden çıkıyorum şimdi. Bir arkadaşımı göreceğim.
Tamam kızım.
Hadi ya, hadi ya. Lütfen yavaşla. Hadi ya, hadi ya.
Tamam, biraz yavaşlayalım.
Çocukla çocuk oluyorsun Behzat. Ha daha eve gideceğiz. Kirlileri ne zaman yıkayacağım? Hem annemlere söz verdik akşam için.
Tamam, merak etme. Kaçta kaldık bakalım?
32.
Heh, 32. Bir tane kaldı yani, öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Baba sağa çek ya, biraz bekleyelim.
Çok geç kalırız kızım o zaman. Hı? Ne güzel çizmişsin öyle. İyi de niye ördek yazdın oraya?
Anlamazlar baba, kaz zannederler.
Ya kızım ya. Hadi yola çıkalım. Belki yolda karşılaşırız.
Olmaz.
İlla bekleyeceğiz yani, öyle mi?
Evet.
İyi. Bekleyelim kızım. Bekleyelim.
Gerek yok. İstifa dilekçeni işleme koymam.
Ben bırakıyorum.
Neden?
Sıkıldım.
Saçmalama Behzat. Alelacele karar verme. Git kafa izni yap 15 gün. İstersen seni yaş haddini doldurana kadar geri hizmette gösterelim. Abinle de konuşmuştuk zaten. Müdür de tamam demişti. İnadı bırak. Emekliliği ne yapacaksın?
Ya dışarıdan öderim.
Emniyet Genel Müdürü bizzat telefon açtı bana. Sana takdirname hazırlatacakmış.
Umurumda değil. Bu son olay bardağı taşırdı.
Çözeceğim dedin, çözdün işte. Savcı olaya karışan kim varsa içeri aldı. Haber kanalları sayende bayram etti. Bu ne demek biliyor musun sen? Taşlar yerinden oynadı Behzat. Bunu biz başardık. Cinayet büro başardı. Şimdi gidersen kimse olaya kişisel kararın diye bakmaz. Senin istifaya zorlandığını iddia ederler. Gidersen beni de yakarsın. Anladın mı?
Tahsin, ben bırakıyorum. Sen neden bahsediyorsun?